yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı tüm yurtta resmi törenlerle kutlanırken aynı zamanda sivil toplum kuruluşları da yirmi üç Nisan özel etkinlikler düzenledi. Bu etkinliklerden birisi de Denizli'de Atatürkçü Düşünce Derneği tarafından gerçekleştirildi. Kırsal bölgelerde yaşayan ve bayram coşkusunu yaşamak için şehirdeki imkanlara sahip olamayan çocuklara ulaşmak isteyen A D D yönetimi, Atatürkçü Düşünce Derneği Denizli Şube Başkanı Azize Akdemir öncülüğünde Bozkurt ilçesinin Sazköy mahallesine gitti. Dernek yönetiminin yanı sıra çoğunluğu gençlerden oluşan üyelerin de yoğun katılımıyla gerçekleştirilen program kapsamında yıllar önce okulları kapanan ve eğitim görmek için taşımalı eğitim sistemi kapsamında yedi kilometre ilerideki ilçe merkezinde okuyan öğrencilerle bir araya gelindi. Öğrenciler ve aileleri tarafından büyük bir sevinçle karşılanan A D D gönüllüleri, Bozkurt Belediye Başkanı Birsen Çelik'in de katılımıyla çocuklarla yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutladı.
Ye iç gül oyna, sağ kardeşim, kolunu boynuna, sev kardeşim, canım feda yoluna.
Sazköy Mahallesi'nde bulunan ana sınıf öğrencilerin gösterileri izleyicilerden büyük alkış aldı. Ayrıca çocukların sergiledikleri dans gösterileriyle Atatürkçü Düşünce Derneği gençleri tarafından çocuklarla beraber yapılan yüz boyama etkinliği ve diğer oyunlarda ilgiyle karşılandı. Burada gerçekleştirdikleri yirmi üç Nisan kutlamasının kendileri için ayrı bir önemi olduğuna dikkat çeken A D D Denizli Şube Başkanı Azize Akdemir, Sazköy'de sadece anaokulunun faal olduğunu ancak ilkokul ve ortaokul için çocukların ilçeye taşımalı olarak gittiğini belirterek sağlıklı bir eğitim için köy okullarının tekrardan hayat bulması gerektiğine vurgu yaptı. Sazköy Mahallesi'ndeki yirmi üç Nisan kutlaması yapılan konuşmalar ve çekilen hatıra fotoğraflarının ardından sona erdi.
Geçiyor mu? Çilli horoz gemilerle.